Anı Tur İdo Tatili sunar.
İdo TV'de İdo Tatil başlıyor. Büyükada demek biraz da fayton demek. Adaya gelince faytona binmemek olmaz. Adaya geldiğinizde faytona binmenin dışında bir başka aktivite. Tabii ki bisiklet. Adada yapılabilecek en zevkli iş bisiklete binmek.
Duele que mi corazón tú rechazaste, cuánto duele
Que como amigo te perdí,
cuánto duele que me utilizaste como juguete, cuánto duele.
Büyükada'da konaklanabilecek harika bir otel var. Bu bina çok tarihi. 100 yılı aşkındır kullanılan bu bina şu anda harika bir otel. Hadi gelin Büyükada'nın simgesi bu oteli birlikte gezelim. 1908 yılında yapımına başlanan ve 1911 yılında tamamlanan Splendid Oteli Mareşal Mehmet Kazım Paşa tarafından yaptırılan bu otel 1921'den beri otel hizmeti vermeye devam ediyor. 70 odasıyla tarihten bir sayfa ve sizleri zaman makinesine binmiş gibi hissettirebilecek bir mekandan bahsediyoruz. Bu tur bizi acıktırdı. Büyükada'ya geldiğinizde nerede yemek yenir sorusunun cevabını veriyoruz şimdi. Abidin Usta'nın yanındayız. Onunla hem restoranı hem de masadaki enfes lezzetleri konuşuyoruz. Neler var Abidin Usta?
Şimdi deniz börüncesi var mevsim nedeniyle. Ondan sonra midye dolması var, atapot var. Genellikle 40 çeşit geçkin sadece soğuk meze çeşitlerimiz var. Zeytinyağlılarla beraber. Ara sıcakta da çeşitlerimiz çok. Ama işte kalamar, midye, yani sigara böreği, yani çeşidi bol ara sıcağı yine.
Buraya bir çift geldi. Kişi başı aşağı yukarı ortalama bir masa.
Fiyatlarımız o kadar yüksek değil. Zaten bizim özelliğimiz yani kendin ödeyebilecek hesabı müşteriye götürürsen o zaman daha güzel olur.
Listen to the music of the moment, maybe sing with me. I love.
Unutulmaz manzaralar, en mavi tonlar, en mutlu anlar. Rahatınız için her şey, eğlence, tutku, yenilenmek, haz, rahatlamak. Hepsi anılarınız olacak. Hepsi Anı Tur'la olacak. Fırsatlar tükenmeden rezervasyon yapın. Anı Tur'un yurt içi turlarından faydalanın. Tatilin zamanı geldiyse Anı Tur.
Ve programımızda ayın dinlenme merkezi Yalova Termal.
Kaplıca suyumuz, doğamız, yeşilimiz, insanımızla bütün bu hepsini birleştirdiğimiz zaman termal kendi emsallerinin direkt önüne geçiyor. Bizi izleyen tüm insanlarımızın da muhakkak termali görmeleri gerektiğine, termalde kaplıca tedavisi almaları gerektiğine inanıyorum ve herkesi bekliyorum.
Özcanlar Köfte bu ay programımızda ayın lezzeti seçiliyor. Ayın lezzeti Özcanlar Köfte.
1953 yılında bu mesleğe ilk adım atan babamız İsmail Özcan tarafından kurulan bir firma Özcanlar. Biz danamızı kendimiz yetiştiriyoruz. Hijyenik şartlarda kesimlerini yapıyoruz. Helal sertifikamız da var. %100 dana eti kullanıyoruz. Kimyasal koruyucu kullanmıyoruz. Soya fasulyesi kullanmıyoruz. Tavuk eti kullanmıyoruz. Dolayısıyla Tekirdağ köftesinin namı, şanı hep böyle yukarıda olmuş oluyor.
Ve programımızda ayın oteli Aqua Fantazi, Aqua Park Otel ve Spa. Ve programımızda ayın cennet köşesi Osmanlı'nın parmak izi Safranbolu.
Anı Tur'un sunduğu İdo Tatil sona erdi.